21.36. Balat'ta şüpheli sahasında sıcak takip halindeyiz. Hemen destek birim sağlayın.
Olur eyvah. Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama memleket Adana. Vatanı canınla kurtar, atanı böyle tanı. Atın üstünde değil kimse, ceplerde silahı. Sokaklarda zor bir yaşam, para için savaş, tecavüz boy gösterir yeni eski bir inşa.
Ulan dur kaçma diyorum oğlum bak.
Herkes ortak suça düşünceler kötü niyetli.
Benden kaçarak attığın her adım sana yumruk ve tekme olarak geri dönecek.
Kaç kişi kaldı kalbinde iyi niyeti.
Geri zekalı.
Mesafe uzak kalpler yine de doğudan.
Dur lan!
Eşkali belirsiz teröristten mi korkacağız? En kral mekanlarda namımızı salacağız. Farklı vakalarda yine biz olacağız. İbret aslına hali hepsini sallandıracağız. Hikayeler biraz komik, yaklaşımım hafif. Elimizden kaçamaz köpek çünkü biziz atik. Mücadele günü bugün, rutin başına dert olur klikler.
Solum tükendi.
Rutin suçlara sert olur eyvah.
Ah.
Peşimde yine birkaç adamla, burası İstanbul ama burası İstanbul ama memleket Adana.
Ulan!
Yavuz dur. Ben senin yerine bağırırım. Dur kaçma, teslim ol polis.